İlk filmimiz.
İlk filmimiz. Lanetli oyuncaklar. Başlayalım mı?
Boom.
Başlayalım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Neyse. Bu biraz dağınık.
Evet.
Bebek burada oyun oynuyor.
Hı.
Ne oldu ya? Bir ses duydum.
Ne oldu? Sanki bu canlanıyor gibi hissediyorum.
Yo, canlanmadı. Bu böyle duruyordu.
Yo, tam tersi dönmüş.
Kamera mı var kız? Dur bir gözüne yakınlaştırayım.
Evet. Oo.
Yok, kamera da yok.
Dur diğer gözüne bak. Diğer gözünde de.
Diğer gözüne mi? Tut bir.
Tutamıyorum ki.
Heh, tamam. Dur.
Hadi.
Tut. Heh.
Bey.
Kamera yok ki ya.
Bey.
Allah Allah.
Beyler. Aa, o kırmızı neydi? Biraz.
Kırmızı?
Evet.
Bilmem.
Beyler siz ne diyorsunuz ya?
Bir saniye ya.
Bir şey olmuyor.
Neyse. Ben bir yeniden deneyeceğim. Bir saniye.
Bir an Oy.
Kırmızılık mırmızılık yok ya.
Bir yandan ne?
Neyse. Hadi Hiranur gel, ben yemek yemeye gidiyorum. Gel.
Ben de.
Hadi gel.
O kim?
İyi, siz de yemek yiyin, ben geri odaya gidiyorum. Bir saniye ya. Bunun burada ne işi var? Git be. Al şunu. Fışiu. Headshot. Bir saniye, bu neden burada? Hah. Bu bebekler lanetli mi ya? Allah Allah. Hadi bakalım, alalım şunu. Ben biraz top oynayacağım. Hadi bay bay. on beş dakika sonra. Tamam, çok fazla oynadık. Ben şu bebeğin oyuncaklarıyla biraz oynayacağım. Bu nerenin parçası? Hadi bakalım. Bakalım acaba nasıl oynayabileceğim bununla. Bunun buralarda neden delik var ya? Bunun burada delik olmaması lazımdı.
Alo. Efendim? Efendim ya? Ses geliyor. Ses geliyor. Eğer bu evden kaçar kaçmazsan bebek kaşiflerim, askerlerim ve gardiyanlarım seni parçalayacaktır. Ne diyorsun kız?
Ben de
Aman be, kapat. Şakacılardan biri yeniden sana.
Sen almadın.
Hıh. Bu bebek nereden çıktı ya? Bu bebek nereden çıktı? Allah Allah.
Ben de aldım.
Ne yapsam? Sanırım gerçekten doğru.
Atıyorum, atıyorum. Hamza.
Bir, bir sıfır.
Kim bir? Kim bir?
Sen bir, ben bir. Ey, tutamadım.
Tamam.
Git daha buradan. İki bir. Ay bir, bir, iki, iki.
Hayır. Ben üç iki.
Üç iki. Topla. Top, top gol tenis oynuyor.
Ne oluyor ya etrafta?
Tenis oynuyor Hiran'ımla.
Neyse. Oy düştü top.
Ben onun dediğini yapsam ne olur acaba?
Yok. Dört. İki. Ama iki.
Arkadaşlar kanala abone... Aa! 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 Aa!